Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir MWT Tank Battles videosuyla da birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla etkinlik falan gelmediği için ben çok fazla sıklıkla video atamıyorum ama elimden geldiği kadar sizin isteklerinize ya da yeni araçlara önem vermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ben daha çok 4'lere, hani 4 seviyelere doğru hani önem veriyorum. Ama tabii istediğiniz başka bir seviye olursa da onun da aracını inceleme seve seve incelerim. Sizin istediğiniz araçlar belli. F-22 istiyorsunuz. Onun için altın lazım. Ben biraz dedim size F-22 konusunda değineceğim ama biraz da zamanı var. Bir güncelleme gelsin, ondan sonra değineceğiz hepsine. F-35 var. A84 aldık. A64 almıştık biliyorsunuz geçen dönemde. Şimdi AH-84'ümüz var. Bir onu inceleyeceğiz bu dönem. Bir ona bakacağız. Kaç paraydı bu? 22 miydi? 18 miydi acaba? Ya, pardon, ücretini unuttum arkadaşlar. Ücretini siz dolar olarak bakarsınız buna. 30 seviyede açılıyor bunlar biliyorsunuz. Peki AH-84'ün hani arkadaşlar size geldiği zaman ekipman olarak ne farkı var diyeceksiniz bana. Şimdi silahlarında Brimstone açık olarak geliyor arkadaşlar ama buraya başka bir şey takılmıyor. Sakın bu helikopter aldığınız eşyayı sil demeyin. Bu yani geri takamayabilirsiniz bunu. Çünkü buradan ekipmanlar kısmından burası maalesef halen de kapalı. Yani burayı kafamıza göre yükseltme yapamıyoruz. Önce benim bunları açmam lazım ki sonra hani bu tarafa geçmem lazım diyor. Ama benim bir tane Brimstone'um var. Silahlardan Hellfire'ları açtım ben. Yani ben burada birçok şeyi açtım. Bir şunlar kaldı açılacak ama onları ilerleyen zamanlar açarız. Ben dedim ki çok fazla hani bu helikopteri şu an için kullanır mıyım bilmiyorum. Yani çok fazla hani şu an için kullanacağımı da düşünmüyorum. Yani zamanla kullanır, zamanla bakarız. Şu an dediğim gibi sadece tek hani bu eksikleri var ama onları zaman toparlanıyor. Bu tabi biraz da sizin kararınız ve takdirinize bağlı arkadaşlar. Hani helikopteri kullanacak olan sizlersiniz. Ben daha çok dediğim gibi SV1 ile Black Ghost'u kullanıyorum. Onlar açık. Ama K52'de zamanı değineceğiz arkadaşlar. K52 konusunda şimdi bu videoda girmeyeceğim. Bu videonun konusu sadece AH-84. Peki bu AH-84'ün özelliği ne dersiniz arkadaşlar? Manevrası güzel. Yani sağa sola gitmesi, yükselip alçalma hızları güzel. Ben size test uçuş silahlarını önce göstereyim. Bir Hellfire'lar takılı burada arkadaşlar. Bir de Brimstone olarak geliyor. Bir de bunun topu eğilebiliyor. Yani K52'nin topu eğilmiyor. Arkadaşlar alttaki hedefi vurmuyor ama bunun topu 360 derece, neredeyse 360 derece değil. Tam 360 derece olmuyor da aslında nasıl diyeyim arkadaşlar, 360 derece diyeyim. Bir tane lafın gelişi öyle olsun. Aşağıya ve aşağıya kadar dönebiliyor. Yani top ta altındaki hedefleri de vurabiliyor. Ben size bir test sürüşüne sokayım. Durumu anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra maça girer. Maçta bakarız. Şimdi maç yapalım bakalım. Diğer videoda F-35 yapabilirim arkadaşlar. Diğer videonun konusu F-35 olsun. Konusunu belirleyelim şimdiden. Ona göre bakalım. F-35 yaparız. J-20 yaparız bu ay.
Topunun hedef menzili 800 metrede arkadaşlar. 800 metreden sonra hedefe giriyor. Brimstone'lar açık olarak geliyor. Bunlar üst seviye MK3 füzeler. Bu füzenin özelliği şu. Bu füze altınızdakini de vurabiliyor. Yani bakın şöyle söyleyeyim size. Altına girdiniz. Tam altına değil de biraz daha şöyle geriden falan ateşleyebilirsiniz bunu. Şöyle yapayım ben. Heh, oldu. Hatta şöyle yapınca da vuruyordu herhalde ya. Bir dakika. Tam altındaki hedefi de vuruyordu. Ha, vurmuyormuş. Tamam, yanlış bir bilgiymiş arkadaşlar. Biraz daha geri geleyim ben. Hı. Bakın şuradan vurabiliyor. Şuradan mesela bu Brimstone bunun altında mesela Hellfire'lar buna vurmaz. Hellfire'ların biraz daha buna eğilmesi lazım. Ama top altındaki hedefi vuruyor. Biraz daha alttakini vuruyor mu? Evet, tam altınızdakini vuruyor arkadaşlar. Topun hasarı da iyi. Bu arada yükselme alçalma hızı da ideal sayılır. Yükselme alçalma hızı çok yüksek olmasa da ama şöyle bir hızı var. Bakın sağa sola kaçış hızları iyi bunun helikopterin. Sağa sola gidiş geliş hızları fena değil. Yani iş görür. Hellfire'ların bir hasarını göstereyim ben size. Bir tanesi 23 vur. Tabi bu hedefler M60 falan var. Burada çok şey yok da. 3 tanesini atayım ben. İşte 31 bin hasar veriyor. Güzel. Makinesi hızlı ama. Makine topun hasarı güzel. Makine diyorum pardon. Topun hasarı güzel. Topun hasarı ideal. Bir maça girelim. Yani alınabilir yani illa ki hani abi benim altınlı bir helikopterim yok yani. Hani altını geçtim hadi. Normal ben dolarlı bir helikopter istiyorum diyorsanız altınlar konusuna daha girmedim biliyorsunuz. Altınlı konularında daha var. VZ falan var burada. Z... Bunu da alabiliriz ama ileride. Bir dakika bakayım şunun silahlandırma sistemine. AK-9. İleride bir VZ yapabiliriz belki. Hani şu an değil ama bir VZ'yi de belki diye ilerleyen ara bir VZ de alabiliriz. VZ'nin saldırı mekanizması nasıl? HJ-10 var. FS'ler var. Burada TL-12'ler var. Bu füzeleri çok tanımıyorum arkadaşlar. Bilmediğim için çok fazla bir ekran egzoz cihazı mı? Ha. Aslında egzoz susturucu cihazı. Evet. Öyle ekran olarak yazmış ama ona ben düzeltirim daha sonra bakarım. T90 var burada. Silahlarda ne var bunun? Bunlar makineli mi? Özel güdümlü füzeler mi? T90. Buna da bakarız. Şimdi buraya geçtik arkadaşlar. Bunu da ben merak ettim. Z19'un da bir ilerleyen zamanlarda bir silahlarını şöyle ben bir göz gezdireyim. Bunun delmesi mesela düşük. Bunun delmesi nasıl? Bunlar düşük. Delmeleri düşük bunların ya. Herhalde bunlar iyi ateş edebiliyor ama AH-84'ü kullanmayı da bunun delmeleri nasıl? Hellfire'ların delmesi 950. Oo, güzel deliyormuş aslında arkadaşlar. Brimstone'ların delmesi 800. Delmesi konusunda güzel hasar çıkarır bu. Delmeleri iyi. Hemen bir maça girelim. Bir fetih modu yapalım. Oradan arkadaşlar bakalım işimize.
Bir AH-84 maçı yapalım ki en azından hazır olsun. Ben de bunu maç bulurken ben de bir çayımı doldurayım. Çay içiyorsanız, kahve içiyorsanız afiyet olsun hepinize arkadaşlar. Yani AH-84 sizi yarı yolda bırakmayacak helikopterlerden birisi diyebilirim. K52 de öyle. K52'yi de hani dediğim gibi daha incelemedik ama K52 de az çok ben Black Ghost ayarına yakın o. O da sizi yarı yolda bırakmaz hiçbir konuda. Yani maçlarda AFK kalmalarına, maçta düşmelerine artık milletine alıştım ben. O yüzden de maça giriyorum. Maça giriyorum, sadece oynayıp çıkıyorum arkadaşlar. Artık hani çok şeye bakmıyorum, sağa sola bakmıyorum. Önemli olan o zaten. Ben çayımı karıştırayım. O 3 kişi bulduk. Ama 3 kişinin de çoğu oynamaz onların şimdi. Hiç sorun yok arkadaşlar. Önemli olan sadece oynamak, eğlenmek. Yani eğlendikten sonra sıkıntı yok. Hep diyorum ya ben. Yani eğlendikten sonra sıkıntı yok. Yani önemli olan eğlenmek, sohbet edebilmek. En önemlisi bu. Gerisinde yana hiçbir sorunumuz yok arkadaşlar. Şimdi girdik maça. Hemen AH-84 alayım ben. Tabi görüş şeyimiz biraz düşük olacak ama yine de hedefi vurabiliriz buradan. Brimstone'lar buradan uzaktan kilitlenebiliyor ama bizim bunlar da kilitlendi, güzel. Monolit geliyor. Monolit'e biraz da sıkmamız lazım. Aslında monolit alabilirdik biliyor musunuz? Nasıl geliyor? O, tabi orada şey yok. Black Ghost gibi değil ya bu. Uzaktan güzel sıkıyormuş ama onu sevdim. Ben bunu normal maçta pek denememiştim. Hasarın az olduğuna bakmayın. Yani yer tankı bu. Çünkü delebiliyor. Yani zırhını delebildiği için aslında tehlikeli bir helikoptermiş. Bayağı tehlikeli çıktı bu. AH-80'i öneririm arkadaşlar size. Şey diyeceğim. Bu arada tehlikeli bir helikoptermiş evet. Ha, o yüzden bu çok tehlikeli. Evet, çok baş belasıydı bu. Tamam. Şimdi olayın ben onu işin şeyin çözdüm arkadaşlar. O yüzden bu maçlarda bize nefes aldırmıyordu. Delme oranı çok yüksek bu helikopterin. Yani monolitin bile o kadar zırhlarını delebiliyor üstten. Tabi alma yetmiyor. Biraz cephanemiz az ama olsun varsın, sorun yok.
Takıma her türlü destek olabilirsiniz bunda. Yani çünkü en başta Brimstone. Sakın bu Brimstone silmeyin ama slottan. Yani slottan bunu silerseniz geri getiremeyebilirsiniz. Çünkü şeyden kapalı ya. Yani daha ekipman listesinden kapalı olduğu için arkadaşlar hani alamayabilirsiniz onu. Bilginiz olsun. MSTA'ları alalım. Brimstone çabuk doluyor bu arada, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani botlar artık bayağı bir zeki oldukları için hemen şey basıyorlar. Ama bir yere kımıldamayacaksın ki ben seni alacağım. Ama şey daha makinemizde olmadı. Hı, onu aldık. Güzel. Topumuzun isabeti güzelmiş bu arada. Sevdim. Herhalde sadece bu maçı sadece AH-94 ile oynayacağız herhalde. AH-84 ile oynayacağız herhalde arkadaşlar. Şeyden kurtulmuyor kolay kolay. Güzel. Abrams X var. Bakayım ona ne kadar hasar verebileceğiz zırhlarına. Sis bastığı için çok şey yapamıyorum. Ben onun biraz menzilinden çıkayım. Şey sağa sola gitme hızı güzel bakın. Hani o fark ediyorsunuz değil mi? Kaçabiliyor yani. Sağa sola doğru iyi kaçabiliyor. Umarım size yardımcı olmuştur yani videolara ben en azından ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama hani bir yayıncı hesabı gibi olmadığı için hesabımı kasmak zorunda kalıyorum. Yani tabii artık orada vurulduk. Güzel. XM975 bizi vurdu herhalde. Şöyle bu dönemin tank olan bir Type 10 alıp alalım. AH-84 güzelmiş ama. Yani AH-84'ü sevdim. Bir Type 10'la maça girelim. En azından aklınıza bir fikir uyanmıştır. Yani helikopterlerden dediğim gibi çok fazla hani XM975 olsun hani başka bir helikopter falan gelince hani çok yaşatmaz zaten size. Teleskop var. Onu aldık. Güzel. Yani 200 bine kadar hasar vurmuşuz zaten. Artık biraz tankla ya da uçakla vururduk. AH-84 o konularda arkadaşlar sizi yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum ben. Ben şuraya bakayım. MSTA var burada. Bunları A'ya geçiriyor ama ben MSTA'yı alayım. Type 10'un da doldurmasını sevdim bu arada. Doldurması gerçekten güzel. 3 saniyede dolduruyor neredeyse. Yani doldurucu falan açmanıza gerek yok buna. Yani zaten hızı standart bunu. Biraz ondan biz düşmanın arkasını sızalım. Mobilitesi de güzel. Hızı da iyi. Hızı da efektif.
Oo. Bakalım Abrams X burada mı? Önce onu bir alalım. Aa, ters bir hamle yaptık şu anda. Hop. Hamlemizi ters yaptık arkadaşlar. Dur bakalım burada kim var? Ha, oraya çarptı. Oraya mı çarptı? Neyse onlar artık burada doğamazlar. Hiç aya geçirmek uğraşmayayım. Düşmana yürüyeceğim direkt. Biraz kafa kafaya muharebe olsun. Tabii biraz işin eğlencesi ya. Hadi bakalım birkaç tane de tur ateşleyebilir miyiz? Evet, ateşledik. Helikopter var orada. Belki 300 bin hasar yaparız ha. Ne dersiniz arkadaşlar? Ha, olmadı o kadar. Neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Güzel maçtı. Yani maçı sevdim ben. Umarım helikopteri sevmişsinizdir. Hani elimden geleni yapmaya çalıştım hani size gösterebilmek için. Bir de ben şu kaçırmadan şu reklamları izleyeyim arkadaşlar. Hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, yine geri geldik. Yine tabii yine ben dolar ve altın kalmadı. Tabii ben bugün yükseltme falan aldım. Hazır. Şu anda bu arada şeyi unutmayın. Yükseltme var arkadaşlar burada. Bunları alırsınız. X3'ler falan var. Şunları ben toparlayayım birkaç güne de şunları da alayım. X3'leri hazır bulmuşken arkadaşlar kaçırmıyorum ben. Tabii Artcoin tarafını pek alamıyorum. Artcoin'im yok o kadar. Ama dediğim gibi sağlık olsun, hayırlısı olsun diyelim. AH-84 böyle bir helikopter alınabilir mi? Alınabilir. Hani K52 gibi tek değil ama kıvraklığı güzel. Manevra kabiliyeti iyi. Hani iyi gelip gidebiliyor. Hızı da iyi bu arada. Füzeleri de kötü değil. Yani gördüğünüz gibi ben birçok hani tankı delebilecek durumda. O yüzden sizi yarı yolda bırakmaz. Bir de Brimstone'la geliyor. Bakın tekrardan hatırlatıyorum. Lütfen bu Brimstone silmeyin arkadaşlar. Eşyayı sil falan demeyin. Buraya başka bir şey takamazsınız çünkü taktırmıyor. Yani Brimstone silerseniz kaybedebilirsiniz. O yüzden sakın silmeyin arkadaşlar. Dursun burada. Siz ileride ekipman kısmından bu alanı açarsanız belki Brimstone açarsanız da belki açmanıza da gerek kalmaz da zannetmiyorum. Dediğim gibi ben biraz işin eğlencesinde olduğum için yani çok fazla eşya da hani açmak istemiyorum uçaklara ya da şeylere. Benim çünkü asıl kullandığım araçlar biliyorsunuz SB1 ile Black Ghost gibi araçlar, yani biletten gelen araçlar. Ama A64 olsun 3 seviyede, AH-84 olsun 4 seviyede alınabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yine soru, istek ve öneri olursa her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.